Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Birini kendine aşık etmek için en önemli şey, karşındaki kişinin duygularını manipüle etmeye çalışmak yerine, onun seni gerçekten tanıyıp sevmesini sağlamaktır. İşte bunun için bazı etkili yollar. Birinci, kendin ol. Samimi ve doğal davran. İnsanlar sahte tavırları hisseder ve bu güven kaybına yol açar. Kendine güvenen, içten ve pozitif biri olmak çekiciliğini artırır. İkinci, ortak noktalar bul. Karşındaki kişiyle ortak ilgi alanlarını keşfet. Aynı filmleri izlemek, benzer müziklerden hoşlanmak veya aynı hobileri paylaşmak aranızdaki bağı güçlendirebilir. Üçüncü, iyi bir dinleyici ol. İnsanlar, kendilerini anlayan ve değer veren kişilere yakınlık duyar. Onun anlattıklarını dikkatlice dinle. Sorular sor ve gerçekten ilgilendiğini göster. Dördüncü, gizemli ol ve merak uyandır. Her şeyi hemen anlatma. Kendinle ilgili küçük detayları zamanla paylaş. Bu, onun seni daha fazla keşfetme isteğini artırabilir. Beşinci, güven ve saygı oluştur. Aşkın temelinde güven yatar. Güvenilir ve dürüst ol, verdiğin sözleri tut ve ona saygı göster. Altıncı, ortak anılar yarat. Birlikte eğlenceli ve özel anlar paylaşmak, bağınızı güçlendirir. Özel günlerde küçük sürprizler yapmak veya beraber unutulmaz deneyimler yaşamak ilişkinizi ilerletebilir. Yedinci, kendine iyi bak. Kişisel bakımına ve tarzına dikkat etmek hem kendine güvenini artırır hem de karşındaki kişinin ilgisini çekebilir. Ama bunu sadece başkalarını etkilemek için değil, kendin için yapmalısın. Unutma, gerçek aşk ve bağlılık zorla kazanılmaz. Doğal akışında gelişir. Eğer biri seni gerçekten sevecekse, olduğun kişi için sevecektir.